Bu İTÜ'de çok desteklenen bir şey, tamam mı? Yatay geçiş olayı bu genelde çok sorulur zaten. Üniversite sınavında istediğim sıralama yapamadım. Bir de uluslararası programlar falan okuyordum lisede. Hani Amerika'yı falan düşünüyordum üniversite olarak. O programların da ağırlığından dolayı normal sınava çok vakit ayıramadım. Zaten istediğim puanı da yapamadım o yüzden. Ama kafamda şey vardı, yani bir sene daha hazırlanmak istemiyordum. İTÜ istiyordum zaten. Kafamda da iki bölüm vardı, ya mimarlık ya da endüstri mühendisliği diyordum. Tam olarak hangisi daha bana uygun ama bilmiyordum yani. O yüzden biraz araştırdım. İTÜ'de yatay geçiş imkanlarını araştırdım ve İTÜ'de bunun çok büyük desteklendiğini gördüm. İTÜ öğrenciye bir şans daha sunuyor bu noktada ve çok başarılı bence bu noktada. Yani başka üniversitelerde ben bu, bu denli böyle kolaylık sağlandığını bilmiyorum. Bu İTÜ içi yatay geçiş bu arada. Yani başka bir üniversiteden İTÜ'ye geçmek değil anlattığım şu an. Ondan da bahsedeceğim birazdan. İTÜ'nün içinde yatay geçiş yapmak için İTÜ şöyle bir şey diyor sana. İlk sene o müfredattaki bütün dersleri vermek şartıyla sadece ortalamana bakarak istediğin herhangi bir bölüme fakülte sınırlaması olmadan geçiş yapabiliyorsun. Yani bu şu demek. Mimarlık fakültesine girdin, okudun bir sene boyunca ama beğenmedin, yani mimarlık fakültesi bana göre değilmiş dedin. Mühendisliğe geçmek istiyorum ben dedin. Bu iki sene oluyor. Birinci sene fakülte sınırlaması yok. İstediğin herhangi bir yere, istediğin bölümden geçiş yapabilirsin. Sadece ortalamaya bakılıyor bu arada. Bu da çok büyük avantaj. Yani üniversite sıralamana falan hiç bakılmıyor. Sadece o sene yaptığın ortalamayla istediğin bölüme geçebiliyorsun. İkinci sene ise fakülte içinde geçiş yapabiliyorsun. Yani mühendislik fakültesindesin. Atıyorum jeofizik mühendisliğindesin. Atıyorum makine mühendisliğine geçmek istiyorsun. Geçebilirsin ama jeofizik mühendisliğinden mimarlık fakültesindeki mimarlık programına, yani mimarlık bölümüne geçemezsin. İkinci sene de böyle bir kısıtlama getiriliyor sadece. Zaten bu da böyle olmak zorunda çünkü iki sene okumuşsun. Yani mühendislik fakültesinden ikinci sene mimarlığa geçersen çoğu dersini saydıramazsın zaten. Okulun da bayağı uzar. Hani şey de olamazsın, adapte de olamazsın. O da büyük dezavantaj sağlar zaten. Mantıklı da bence böyle olması. Şöyle oluyor puanlarda. Genel olarak burada herhangi bir işte şunun üzerinde olan şu bölüme geçebilir gibi ortalamalarda herhangi bir kısıt yok. Yaptığın ortalamayla atıyorum üç buçuk ortalama yaptın ilk sene. Yatay geçiş için başvurular açılıyor sene sonunda. Başvuruyorsun. Normal üniversite tercihi yapar gibi sistemde, İTÜ'nün internet sitesinde bir sayfa var. Oradan üniversite tercihi yapar gibi on tane bölüm seçiyorsun abi. Tamam mı? Birinci sıraya istediğin bölüm, ikinci sıraya olmazsa diğeri falan gibi on tane tercih yapma hakkın var. Bunlara başvuruyorsun. Sistem senin tercihlerine göre herkesi havuzdan alıyor. Atıyorum endüstri mühendisliğine geçiş yapmak için işte endüstri mühendisliği bölümünü birinci sıraya yazdın. Sistem alıyor. Bütün endüstri mühendisliğini birinci sıraya yazanların hepsini alıyor. Bunların arasında bu arada kontenjanlar var geçiş için. beş kişi alıyor endüstri mühendisliği yatay geçişle. İşte mimar fakültesi dört kişi alıyor. Makine mühendisliği sekiz kişi falan alıyor.
Ondan sonra bu kontenjanlara göre ortalaması en yüksek beş kişiyi endüstri mühendisliğine atıyor. Eğer sen o en yüksek beş kişi arasına giremezsen senin ikinci tercihini deniyor. İkinci tercihini atıyorum şey elektrik mühendisliği alıyor. Elektrik mühendisliğinde deniyor. sekiz kişi alıyor tüm elektrik mühendisliği. Kontenjan olarak sekiz kişi açmış yatay geçiş için. İşte ilk sekizi deniyor. İlk sekizlerin arasına gelemezsen üçüncü tercihini deniyor. Bu şekilde. Ben de normalde mimarlığa geçmek istiyordum. O yüzden mimarlık fakültesine tutan bir bölüme girdim. Bu şehir bölge ve planlama bölümüydü. Ondan sonra zaten ilk sene şöyle bir avantajı da var İTÜ'nün bu noktada kolaylık sağlamak için. İlk sene fakülte içindeki bütün bölümlerin dersleri genel olarak ortak oluyor. Bir sene boyunca on beş on altı ders alıyorsun. Bunların on iki tanesi, on üç tanesi ortak ders oluyor. Bu ne demek? Fakültedeki herkesle ortak ders alıyorsun. Eğer geçiş yaparsan fakülte içinde hiç sene kaybın yok. En fazla bir iki ders saydıramamış olacaksın. Seneyi onları alacaksın alttan. Hiç sıkıntı değil yani. Bu yüzden ben de ilk sene mimarlık düşüncem vardı. Mimarlık fakültesine tutan bölüme yazdım, girdim. E, o da şehir ve bölge planlama bölümüydü. Zaten bu bölüme dair de çok bir fikrim yoktu. Girmeden önce biraz araştırmıştım. Bütün planı da buna göre yaptım. İlk sene tamamen bütün derslerim mimarlarlaydı. Yani şehir bölgeye dair hiçbir şey yapmadım neredeyse. Çeşitli program dersleri dışında bütün projelerimi bile mimarlarla yaptım. Mimarlığı okurken dedim ki mimarlık bana göre değil. Çünkü mimarlık gerçekten çok fazla mesai isteyen, sosyal hayattan seni çok fazla koparan, özellikle final döneminde böyle sabahlara kadar maket yapıp yetiştiremediğin bölüm yani, öyle söyleyeyim. Aslında bu yüzden sevmedim mimarlığı. Yoksa onun dışında dersleri falan normal bizim alışageldiğimiz dersler gibi değil yani. Derslerimiz atölye derslerimiz bizim. Böyle normal hoca çıkıp tahtada bir şey anlatmıyor. Masanın üzerine çıkıyor falan bazen. Orada anlatıyor. Böyle normal bir ders düzeni yok. İTÜ'de özellikle bu çok rahat bir şey. Tabii proje dersi için bahsediyorum bunu. Neyse ben de o yüzden dedim ki ben mimarlık değil de mühendislik deneyeyim dedim. Endüstri mühendisliğine dair de zaten biraz bilgim vardı. Seçerken de dedim ki endüstri mühendisliğinin işte derslerine baktım, ne var ne yok. Beni de açtı. Hem böyle mekanik dersler var, hem işte pazarlama dersi, ticarete dair dersler var, hem sosyal alana dair dersler var. Tam benim istediğim şeydi aslında programdı. Bir de endüstri mühendisliği okuyan arkadaşlarım vardı. Çok sosyaller, o, o aktiviteye gidiyorlar, o festivale gidiyorlar falan. İşte o kulüpte şey yapıyorlar. Ben de spor yapmayı da çok severim. E, spor yapıyorlar falan. Ben sporla falan hiçbir ilgim yoktu zaten ilk sene mimarlıkta. O yüzden de çok böyle şeydim, stresliydim. Neyse zaten kafamda da geçiş yapmak olduğu için ben full ortalama kastım. Ondan sonra derslerimi hep böyle iyi vermeye çalıştım falan. Bu, bu şekilde ilk sene üç seksen iki ortalama yaptım ve bölüm birincisiydim mimarlıkta. Bölüm birincisi olarak da işte tercihimi yaptım. O bölüm birincisi olman önemli değil zaten de. Endüstri mühendisliğini en başa yazdım zaten. Endüstri mühendisliğine de sanırım birinci ya da ikinci olarak zaten beş kişi vardı kontenjanda geçiş yapabildim. Burada şundan bahsetmek istiyorum. Şimdi ben geçiş yapabildim. Benim bir arkadaşım daha vardı böyle mantaliteyle giren. O da yapabildi istediği yere. Ama bir arkadaşım daha vardı, yapamadı mesela. Hatta ilk sene girdiği bölümü hiç beğenemedi. Hiç şey yapamadı, odaklanamadı. Onun için hüsran oldu. Bıraktı bölümü. Tekrar hazırlanmaya başladı üniversite sınavına. Tabii böyle yapınca da üniversiteye girdiği için okul puanını eklenmiyor bir sonraki sene. Yani böyle bir dezavantajı da oluyor.
Yani şöyle bir şey var. Girdiğiniz bölüm sizi açmayabilir ya da odaklanamayabilirsiniz. Arkadaşlarınız gezerken İTÜ'de ben sekiz arkadaşımla birlikte İTÜ'ye girmiştim. Onlar geziyordu falan, takılıyordu falan böyle. İşte sınavlara beraber çalışıyorlardı falan. Ben tek başıma takılıyordum <laughs> yani mecburen bir yerde de. Onlar gezerken ben gezemiyordum yani. Bu eğer bu strese, bu baskıya karşı koyabilirim, bu stresin altına girebilirim diyorsanız bu işe girin derim. Düzenli çalışabiliyorsanız bu işe başvurun derim. Çünkü çok avantajlı gerçekten. Yani bir de şöyle bir şey var. İnsanın gerçekten sınav kapasitesi de farklı. Yani ben böyle oturduğum sınavda işte doksan dakika işte bir soruya bir dakikayla falan böyle verimli bir test çözebilen ya da o anda bilgim olsa bile çözemeyen bir insandım yani. O yüzden böyle bir yol tercih ettim aynı zamanda. Ama dediğim gibi yani ben yaptığım için herkes yapacak diye bir şey yok. Çok arkadaşım yapamadı. Benim İTÜ'de tanıdığım birçok arkadaşım vardı farklı mühendisliklerde. Yapamadılar. Çok da üzüldüler. Sonra o bölümü istemeyerek girdikleri bölümü okumak zorunda kaldılar. O yüzden eğer girdikleri bölümde şunu göze alabiliyorlarsa, yani tamam abi ben buraya giriyorum ama yapamazsam da bu bölümü okurum ya da bölümü okumam diyorsan bile düşük bir ortalama yaptığında ikinci, üçüncü, dördüncü tercih olarak şu bölümlere de girebilirim diyorsan, böyle bir alternatifin varsa sıraladığın kafanda o zaman yapabilirsin. Zaten her sene bu ortalamalar değiştiği için rağbete göre İTÜ'de de yazdığında işte İTÜ içi yatay geçiş taban ve tavan ortalamaları diye o sene bütün bölümler var orada. O bölüme en yüksek kaç ortalamayla girilmiş, en düşük kaç ortalamayla girilmiş onu görebiliyorsun. O yüzden aşağı yukarı bir kafanda işte şu ortalamayı yapmam gerekiyor gibi bir şeyin oluyor, bandında oluyor. Yatay geçiş süreci de böyle. Başka üniversiteden yatay geçiş yapmak istiyorsanız da o da şöyle oluyor. Birinci senesinde üniversitenin atıyorum işte şeydesin, X üniversitesinde endüstri mühendisliği okuyorsun. Burada bölüm değiştiremiyorsun bu arada. Başka üniversiteden İTÜ'ye geçiş yaparken X üniversitesinde endüstri mühendisliği okuyorsan İTÜ'deki endüstri mühendisliği bölümüne geçiş yapabilirsin. Ya da onunla ilgili ya işletme mühendisliği ya da onun gibi böyle çok az seçeneği var yani. Ona çok yakın bölümlere geçiş yapabilirsin. Orada da yüzde elli üniversite başarı puanın, yani Y K S puanın, yüzde elli de o üniversitede yaptığın ortalamayla sana böyle ortak bir puan çıkıyor ve bu puana göre değerlendiriliyorsun. Yine o da şu puan üzerinde yapan girebilir gibi bir şey değil. O sene üniversiteye kaç kişi başvuruyorsa başka üniversiteden o bölüme, onların arasında atıyorum üç kişilik kontenjan açtı üniversite o bölüme. En yüksek ortalamaya sahip, yani en yüksek puana sahip üç kişi o bölüme geçiş yapabiliyor. Yani başka üniversiteden geçiş yapmak biraz daha zor. Onu söyleyebilirim.